Milli yüzücü, milli karateci yok yok onda. Gerçek bir kabiliyet.
Kendimizi koruyalım yani.
Bekliyoruz. Hamit, ben eksik anlattım sanırım. Sen tamamlar mısın?
Merhaba sayın jüri.
Önce jüriye ve
Hoş geldin Hamit.
Hoş bulduk.
seyircilerimize.
Değerli seyirciler merhabalar. Ben Hamit Demir. Paralimpik milli sporcuyum yüzme branşında. Bu zamana kadar ülkemize 95 tane uluslararası ve ulusal madalya kazandırdım.
Çok güzel.
Karateciyim aynı zamanda Türkiye şampiyonuyum. Buraya çok iyi türkü söylediğimi düşünüyorum. Performansımı göstermek için geldim. Umarım beğenirsiniz.
Çok güzel Hamit. Bir ödülün daha var. Bu uluslararası alanda altın madalyan var.
Evet.
Bu nasıl oldu? Bunu anlatsan yeter.
Hocam benim yüzmeyi öğrenmem, bu altın madalyayı İngiltere'de aldım. Yüzmeyi öğrenmem 6 ay sürdü. Hiç yapamayacağım diye düşündüğüm anlar oldu ama bir hedefim vardı. Bayrağımızı göndere çektirmek. Bu hedef doğrultusunda çalıştım ve sonunda 6 aylık sürecin sonunda gerçekten çok zorluydu o süreçler. Altın madalya ülkeme kazandırdım. O yüzden çok gururluyum.
Hadi bakalım bir hedef daha koyalım.
Ben Volkan Konak'ın ruhu şad olsun, mekan cennet olsun. Yarim yarim demek istiyorum.
Memnuniyetle.
Hasretinle düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Giyin demir çarık gel ardın sıra, dağlara, yollara, çöllere.
Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Kurban olam kalem tutan ellere, dertli dertli name çalan tellere, yanık yanık türkü diyen dillere, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni.
Hamit, ağzına sağlık.
Teşekkürler Acun Bey.
Şimdi Şebnemciğim, dün İç Anadolu elemelerini yaparken Kırşehir'de ciddi rakipler vardı. Onların yanında işi zor olacak ama en azından İstanbul'da ben seni görmek istiyorum.
Teşekkürler Acun Bey, çok sağ olun.
Tabii ki diğer jüri arkadaşlar ne der?
Çok beğendim bizimlesin.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, çok samimi ve içten söyledi gerçekten. Ben ikna oldum. Sen ileride diğer rakiplerini de eleyeceksin. Bizimlesin.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.